Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aydın Hoca. Bugünkü konumuz periyodik olarak tekrar eden problemler. Biliyorsunuz ki TYT sıfırdan başladık. Ne işlemiştik? Temel kavramları işlemiştik. Ardından bölme kuralları işlemiştik. Şimdi periyodik olarak tekrar eden problemlere geçtik. Hemen bakalım. Öğren kısmında neler var? Öğren kısmına hemen bakalım. Herhangi bir olay periyodik olarak tekrar edebiliyorsa olayın hangi aralıkta tekrar ettiği belirlenir. Bu tekrar etme aralığı olayın periyodudur. Hangi periyotta tekrar ettiği. İstenilen olayın sayısı periyoda bölünüp kalan bulunur. Kalana göre hangi değerin alınacağı belirlenir. Hemen soruya bakalım. Bunları soru üzerinden hemen kısa bir şekilde öğreneceğiz. Sorularımızın içerisinde ÖSYM soruları da var. Normal soruları da var. Hemen inceleyelim. 51. soruya bakalım hemen. Bu PDF'i de istiyorsanız arkadaşlar Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Sinem kelimesi 60 defa yan yana yazılarak Sinem Sinem şeklinde ifade ediliyormuş. Buna göre bu ifadenin soldan, yani şuradan şekline gidecek. 87. harfi hangi harftir diyor. Şimdi bizim bir periyot, belirli bir tekrar yakalamamız lazım. Sinem, buraya 1 desek, şuraya 2 desem, şuraya 3 desem, şuraya 4 desem, şuraya 5 desem. Yine tekrar nereye geldik? S harfine geldik, İ harfine geldik. Sinem gittikten sonra yine S harfine başlayıp yine Sinem oluşuyor. Yani 5 harfte bir tekrar ediyor. 5 harfte bir tekrar ediyor. Bizde hangi harfi istiyor? 87. harf. O zaman 87'yi kaça bölmem lazım? 5'e bölmem lazım. 87 bölü 5. Zaten bölünebilme kurallarını da size hatırlatayım. 5 ile bölünebilme kuralı neydi? Son basamağına bakıyorduk. Son basamağı 7. O zaman 7'yi 5'e böldüğüm zaman kalan 2'dir. Ama yine biz bölmemizi yapalım. 8'de 5 kaç defa vardır? 1 defa. 1 çarpı 5'ten 5. Kaç kaldı? 37. Peki 37'de 5 kaç defa vardır? 7 kere 5 35 desek kalan 2'dir. Bizim işimiz her zaman kalanlı. Peki kalan 2. Biz bunlara boşu boşuna harf vermemiştik. Sayı vermemiştik. Gelip 2 numaralı harfi buluyorum. S'den sonra I geliyordu. Biz i'ye 2 numaralı harfi vermiştik. O zaman bizim istediğimiz harf hangisi olacaktır? İ harfi olacaktır. Devam ediyorum bir 52. soruyla. Belirli aralıkta tekrar eden problemi biz periyodik olarak tekrar eden problemler diyorduk. Saat 15.43 iken çalıştırılan bir dijital saat 987 dakika sonra kaçı gösterir? Hemen benim ardındaki saati bulmam için 987 dakikayı kaça bölmem lazım? Saate çevirmem lazım. O yüzden 60'a bölmem lazım. Gelip burada 987 sayısını kaça bölmem lazımdı? 60'a. Bölüyorum hemen. <clears throat> Kaç defa vardır 98'de 60? Bir defa vardır. 1 çarpı 60 60. Yazdım bunu. 98'den 60 çıkardığım zaman kaç kalır? 38. 1 ile 7'yi aşağı indirdim. Devam edelim. 387'de 60 kaç defa vardır? 6 defa. 6 çarpı 60 360 yapar. 360'ı da çıkardığım zaman buradan kaç kalır? 27 dakika kalır. Burası saat. 16 saat kaç dakika? 27 dakika şeklinde yazacağız. Ve gelip bunun üstüne hemen ekleyelim. 15.43 15, 43'tü bizim saatimiz. Kaç ekleyeceğiz? 16 saat ekleyeceğiz. Bir de 27 dakika ekleyeceğiz. Peki 15, 16 daha kaç yapar arkadaşlar? 31 yapar. Bizim peki saat dilimimiz kaçtan oluşuyor? 24'ten. 24. O diğeri de 31'di. 31'den 24 çıkarsa kaç kalır saat? 7. O zaman saat 7. Şu an dakika bilmediğim için saat şu an 7. Daha sonra gelip 43'ün üstüne kaç ekliyorum? 27. Eklediğim zaman 70 yapmaz mı? Peki bizim dakika dilimimiz kaçtı? 60'tı. 60'tan sonra 1 saat atıyoruz. Saat o zaman 7 değil 8'e geçti. Saat 8'i 70 ya. Bir saati çıkardık. 60 dakikaya çıkardık. Geriye kalan kaç dakika kaldı? 10 dakika kaldı. Demek ki saatimiz 8'i 10 gösterecektir. 8'i 10 gösterecektir. 52. soru da bu şekildeydi. 53. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Olduğuna göre 138 gün sonra hangi gün olur diyor. Peki gün sonu sorularına geldiğimize göre buraya bir açıklık getirelim. Şimdi cuma günü bulunduğu güne biz ne diyeceğiz? 0 diyeceğiz. Cuma günü 0. Şuraya yazıyorum cuma 0. Ardından gelen gün cumartesi kaç olacak? 1. Pazar 2. Pazartesi 3 olacak. Salı 4 olacak. Çarşamba 5 olacak. Perşembe de 6. Onu yazmama gerek yok şu anlık. Peki geldiği zaman bizden hangisini istiyor? 138. gün. Ben kaça bölmem lazım? Haftada kaç gün var? 7 gün var. O zaman 138 sayısını 7'ye bölmem gerekiyor. 13'te 7 kaç defa vardır? 1 defa. 1 çarpı 7 7. 13'ten 7 çıkarırsam 6 kalır. 68. Peki 68 7 kaç defa vardı? 9. 9 çarpı 7'den 63. Kalan ise kaçtır? 5. Hemen 5 numaralı günü bulalım. Bak 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Hangi gündür? Demek ki çarşamba gününe denk geliyor. Peki kalan 0 olsaydı yine cuma gününe denk gelecekti arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Cuma günü her zaman 0 verilecek. Hiç unutmayalım. Birden başlamıyoruz. Çünkü cumada zaten kalan 1 değil 0'dır 7'ye böldüğü zaman. 53. soru da bu şekildeydi. Hemen 54. soruya bir göz atalım ve çözelim. Bugünkü konumuz sadece periyodik olarak tekrar eden problemler olacak. Devamı yine bir sonraki videoda olacak. Ayşe yeterli miktarda bulunan 5 kuruş, 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş ve 1 liralık madeni paraları aşağıdaki gibi sırasıyla yan yana diziyor. Buna göre Ayşe 57. sıraya hangi madeni parayı yerleştirir? Şimdi dediğim gibi belirli bir tekrar yakalamam lazım. Tekrar yakaladıktan sonra kaç kaç tane gittiysem o sayıyı böleceğim. Ve kalanıyla işlem yapıyorum. Kalanıyla. Şurası 1, şurası 2, şurası 3, şurası 4, şurası 5. 5'ten sonra baktığım zaman yine aynısı geliyor. 5 kuruşun aynısı. O zaman gitmeme gerek yok. Kaçta kaç tekrar ediyor? 5'te 1. 5, her 5'te bir tekrar ediyor. O zaman 57 sayısını kaça bölmem lazım? 5 sayısına bölmem lazım. Biliyorsunuz ki 57 sayısını 5'e böldüğüm zaman kalan kaçtır? Kalan 2 olacaktır. Kalan 2. Peki 2 numaralı para hangisidir? 10 kuruş olacaktır gördüğünüz gibi. Cevabımız 10 kuruş olacaktır. 54. soruda bu şekildeydi. 55. soru ÖSYM sorusu. 2018 AYT sınavında çıkmış bir soru. Lütfen can kulağıyla dinleyelim. <clears throat> Dairesel bir oyun alanında konumları şekilde gösterilen Ali, Büşra, Cem, Deniz ve Ekin isimli 5 oyuncu bir topla oyun oynamaktadır. Bu oyunun her seferinde elinde top bulunan oyuncu o yönde kendinden sonraki 3. Buraya dikkat edelim. Oyuncuya topu vermektedir. Başlangıçta top Ali'nin elinde bulunmaktadır ve Ali'nin topu Deniz'e vermesiyle oyun başlamıştır. Ali topu Deniz'e veriyor. 1, 2, 3. Şurada. <clears throat> Topu birinci seferde Deniz, ikinci seferde Büşra almış ve oyun bu şekilde devam etmiştir. Bize 99. seferde topu kim almıştır diyor. Şimdi bizim başlangıç noktamız neresiydi? Ali'ydi. O zaman ben tekrar buraya geleceğim. Kaç adım ilerlediysem o adıma böleceğim 99'u. Bak buradan başladıysam birinci adım neredeydi? Deniz. Şurası. 1. Daha sonra nerede? Büşra'da. Şurası 2. Büşra'dan dışındaki üçüncü kişiye gidecek. 1, 2, 3. Şurası 3 etti. Sayıyorum. Bu da şuran top burada. Gidecek kime? 1, 2, 3. Cem'e geldi. Şurada 4. Dördüncü adımdan sonra bakıyorum. Cem'de şu an top. 1, 2, 3. Ali'ye geldi. Hangi adımda? 5. adımda. Bak dördüncü buradaydı. Bir adım daha attık. 5. adımda Ali'de. 5. adımda yine kim oluyor? Ali oluyor. O zaman 99 sayısını kaça bölmem lazım? 5'e bölmem lazım. Hemen 5'e bölelim. 5'e böldüğüm zaman yine top kimde olacak? Ali'de olacak. Lütfen sakin. 99'u 5'e böldüm. Kaç defa vardı? Bunu bölmeme gerek yok. Her seferinde 5'e bölebilme kuralını biliyorum. 9'u 5'e bölsen kalan 4'tür. O zaman kalan 4 ise en son top kimdeydi? Ali'deydi. Peki 4. adımda kimdeydi? Cem'deydi zaten. Yine başa döndüğü için tekrar saymama gerek yok. Cevabımız hangi şık olacaktır? C şıkkı, yani Cem olacaktır. 99. adımda top Cem'de bulunacak. 56. soruya bakalım. 2023 TYT sorusu arkadaşlar. Lütfen güzel bir şekilde dinleyelim. <clears throat> Tabii ben şuraları bir sileyim. Buralara kayabilir çünkü. Tamam. Hemen devam edelim. Bir tekstil atölyesinde ard arda dizilmiş kartonlara etiketleme yapan iki makineden sırasıyla geçecektir. İki makinemiz varmış.
Birinci makine ilk iki kartona normal kesim, sonraki iki kartona dar kesim yazmakta ve bu şekilde devam ederek sırasıyla iki kartona normal kesim, iki kartona dar kesim yazarak kartonları etiketlemekte ve etiketlediği kartonları ikinci makineye göndermektedir. İkinci makine ise ilk kartonu S, ikinci kartonu M, üçüncü kartonu L harfiyle etiketlemekte ve bu şekilde devam ederek kartonları sırasıyla S, M ve L harfleriyle etiketlemektedir. İkinci makineden çıkan ilk 5 karton şekildeki gibi göstermiştir. Buna göre ikinci makineden çıkan 175. kartonun etiketi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bizim ilk makinemiz ne yapıyor? Normal kesim, normal kesim, sonra dar kesim, dar kesim yapıyor. Böyle devam ediyor. Peki bizim ikinci makinemiz ne yapıyor? İlkine S, diğerine M, diğerine L şeklinde ilerliyor. Peki benim ne yapmam lazım? Yine bu örüntüyü birinci karton, ikinci karton, üçüncü karton, dördüncü karton diyor ya. Bu örüntüyü yakalamam lazım. Ondan sonra bölme işlemini yapacağım. Kaç adım geldiysem bölme işlemi yapacağım. Şimdi devam edelim bundan sonra. Şundan sonraki devam eden kısmı şuraya yazıyorum arkadaşlar. Şu boş alana yazacağım. Şuraya kapatayım böyle. Bizim alan kimse giremez. Normal kesimden sonra yine ne gelecekti? Aynısı, yani normal kesim gelecek. Normal kesim. Peki bizim bedenimiz nedir? M gelmişti en son. Ondan sonra ne geliyordu? L. O zaman normal kesim L şeklinde yazdım. Bu bundan sonra gelen ilk kartonumuz. Daha sonra normal kesim iki tane oldu. Bak bir tane burada, bir tanesi buraya yazdım. İkinci bak bitti. Sonra dar kesim yapacak birinci makinemiz. Dar kesim. Dar kesim. Peki bizim bedenimiz neydi? En son L'ydi. L'den sonra ne geliyor? Tekrar S geliyor. S geliyor. S'yi yazdım. Dar kesimden sonra bir tane daha dar kesim. Dar kesim. Peki bedenimiz ne? S'den sonra M harfi geliyor. M harfi. Gördüğünüz gibi şu şekilde ilerleyeceğiz. Ta ki en baştaki ifadeyi yakalayana kadar. Bak darda iki tane dar yazdım. Dar kesim yazdım. Bundan sonra yazdım. İki tane de normal kesim yazıyordum. Çünkü birinci makine bu şekilde ilerliyordu. Normal kesim yazıyorum. Normal kesim. Peki beden S, M sonra gelecek? L gelecek. Normal kesim L. Diğeri yine normal kesim olacak. Normal kesim. Peki bedenimiz L'den sonra ne geliyor? S geliyor. S'yi de bu şekilde yazdım. Peki baktığımız zaman şu ana kadar ilk verilen örüntüyü, şu örüntüyü yakalayabildik mi yukarıda? Ben şu anlık göremiyorum. Devam edelim. Belki görürüz. Normal kesimden sonra S. Bu sefer dar kesim yapacak. Dar kesim yazıyorum. Dar kesim. İki tane normal, iki tane dar kesim. Peki bedenimiz S'den sonra ne geliyor? M harfi geliyor. M'yi yazdım. Devam. Hocam nereye kadar ilerleyecek? Elbette bir örüntü yakalayacağız. 175. kartona kadar gitmeyeceğiz. Dar kesimden sonra bir daha dar kesim. Dar kesim. Bu sefer M'ydi ya. Sonra ne gelecek? L gelecek. Güzel. İki tane dar kestim. Şimdi neyden sıra?
Normal kesim. Normal kesim. Normal kesim. L'den sonra ne geliyordu? S. Yazdım bunu. Devam edelim. Bir tane daha normal kesim. Normal kesim. S'den sonra ne geliyordu? M. Bu şekilde gitti. Sanki bir şeyler gördük gibi. Şuraya kadar geldik zaten. Buraya kadar sıkıntı yok. Bak normal kesim S. Normal kesim S. Normal kesim M. Normal kesim M. Bundan sonra yine ne gelecek? Aynı ifade gelecek. Demek ki buraya kadar olan kısım tekrar edecek. Bak şu kadar kısım tekrar edecek. Bundan sonrası benim için önemli değil. O zaman sayalım en baştan. 1, 2, 3, 4 ve 5 karton burada vardı zaten. Devam ediyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şunu unutmayalım. Mavi kalemle yazayım. Bu da 12. kartonu. 12'den sonra artık ne yapacak? Tekrar edecek. 12'de bir tekrar. 12'de bir tekrar edecek. O zaman 175 sayısını, şurada bulunan 175 sayısını kaça böleceğim? 175 sayısını tabii ki de 12'ye böleceğim. Örüntüyü çünkü 12'de bir yakaladım. Bir defa vardır. 12 yazdım. 5 kaldı. Aşağıya 5'i indirdim. Peki kaç var? 4 çarpı 12'den 48 yapar burası. Kaç kaldı? 7 kaldı. O zaman kaçıncı kartona gitmem lazım? 7. kartonun benim 175. kartonda etiketiyle aynı. O zaman 7. kartona gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 diye gitmiştik zaten. 6, 7. Ne diyor burada? Dar kesim S. Dar kesim S. Hangi şıkta var? A şıkkında dar kesim S ifadesi bulunmakta. Arkadaşlar burada videomuz sona eriyor. Lütfen bu videoları güzel bir şekilde dinleyelim. Sorularınızı aynı şekilde çözün. Dediğim gibi PDF'i istiyorsanız lütfen bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı da unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.